Sevgililer Günü'nde Ankaralı bir simitçi ise satışlarını artırmak için ilginç bir promosyon yaptı. Yüzüklü simit kampanyasına ilgi oldukça yoğundu.
Ankaralı bir simitçi Sevgililer Günü'ne özel tek taş yüzüklü simit kampanyası düzenledi. İçine on tane tek taşlı yüzük konan kaşarlı simitler deyim yerindeyse kapanın elinde kaldı. Kimi kürdanla aradı yüzüğü, kimi çay kaşığı kullandı. Kimi elleri yana yana parçalara ayırdı simitleri. Kimi ise doğrudan mideye indirdi. Kimi simitleri sıkıştırarak yüzüğü hissetmeye çalıştı. Simitlerde yüzük bulma görevini çocuklara verenler de vardı.
Değişik bir simit yeme tekniği oldu değil mi bu?
Yüzük yeme tekniği. <laughs> Neyse oğlum yerken boğazına gelirse şikayetimiz.
Yüzüğü mideye indirmek de ihtimaller arasındaydı. İşletme sahibi müşterilerini sevgililer gününde sevindirmek istedi ama kendisini sevindirecek bir sevgilisi olmamasının burukluğu da gözden kaçmadı. Ortada yüzük olunca şansını artırmaya çalışanlar hayli fazlaydı.
Dört aldık çıkmadı.
Beşinci mi bu?
Sekizinci. Bir daha bulana kadar devam.
Bulana kadar kararlısınız herhalde. Kaç tane kendinize sınır koydunuz?
Vallahi bir yirmi tane alacağım.
Kimi ise çok simitin şans getireceğine inanmıyordu.
Şansıma bir tane aldı, alıyorum. Çıkarsa hanıma sevgililer günde hediye edeceğim.
İnancı boşa çıkmadı.
Sevgililer günü hayırlı olsun herkese. Krizden dolayı bir yüzlük sebebi oldum. Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben bunu götürüyorum.
Bazı müşterilerse borç parayla tek taş yüzüğün peşine düştü.
İki tane aldım vallahi, yüzük lazım acil.
E millet dörder beşer alıyor.
Vallahi para yok ki abi, ne yapalım, ekonomi kriz. O da parayı borç aldım yani, inan.
Arkadaştan alınan borç para yüzük getirmeyince bu kez borcu annesinden aldı. Teyzeciğim ne kadar verdi şimdi, iki tane diyor ama?
beş milyon borç aldım.
beş milyon verdim.
Kime alıyor yüzüğü sizce?
Sevgilisini alıyor, bana mı alacak? Annesiyim. Ben annesiyim ya, bana almaz, kendini alır.
Anne parası uğur getirdi.
Buldum.